Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Liverpool, Manchester City ve İspanya milli takımında başarılar kazandıktan sonra Galatasaray forması da giyen Albert Riera, sarı kırmızılı kulüpte başladığı antrenörlük kariyerine şu sıralarda Fransız takımı Bordeaux'da devam ediyor. Teknik direktörlüğünün ilk senesinde Ljubljana'yı Slovenya'da şampiyon yapan, bir sonraki takımı Celje'yi zirveye taşıyan Riera, geçtiğimiz haftalarda Bordeaux'un hocası oldu. Yaşadığı hızlı yükselişle ilgili bir röportaj veren kırk bir yaşındaki İspanyol teknik adam, şunları dile getirdi. Kursumu bitirip unvanımı aldıktan sonra Fatih Terim beni aradı. Daha önce de söylediğim gibi, Galatasaray'da benim teknik direktörümdü ve şampiyon olduktan sonra beni aradı. Bana Albert, eğer öğrenmek istiyorsan bunu en iyilerle yapmalısın dedi. Terim inanılmaz biri. O sırada antrenör kadrosunu değiştirmişti ve oyuncuların tanıdığı eski Galatasaray oyuncularının kendisine yardım etmesine ihtiyacı olduğunu anlamıştı. Terim'den çok şey öğrendim, tıpkı takımdaki ikinci yılımda Torrent'ten öğrendiğim gibi. Terim bana grup yönetimi konusunda, Torrent ise Guardiola'nın yaptığı gibi oyun konusunda çok fazla bilgi verdi diyebilirim. Torrent önce Barcelona'da, ardından Bayern Münih ve City Pep ile uzun bir zaman geçirdi. Üçüncü yıl Galatasaray başkanını değiştirdi ve zaten kendi antrenör kadrosuna sahip olan Okan Buruk'la anlaştı. Orada devam etme seçeneğim yoktu ama benim de teknik direktör olmam gerekiyordu. Bu da Slovenya'da Ljubljana ile gerçekleşti. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.